Hayır, boğuluyorum burada. İnsan bir suni teneffüs yapar yani. Ayıp değil mi? Hı?
Siyah siyah oldu her yerim. Ha?
İnsan bir suni teneffüs falan yapar yani. Ayıp değil mi?
Bana ne?
Ne oldu?
Siyah oldu her yerim.
Sim mi oldu?
Siyah tüy.
Yo.
Evet.
Tam bir tane ısır, yine barışma.
İstemiyorum.
Tam yine barışmıyorsun.
Diyetteyim.
Bir tane. Göz hakkıdır.
Diyetteyim.
Göz hakkıdır.
Diyetteyim.
Anladın mı?
Yemiyorum.
Göz hakkı.
Diyetteyim.
Tam göz hakkı hadi. Gram.
Diyetteyim diyorum.
Tam çiçeğin bir tane böyle ufacık, böyle ufacık ısır böyle ufacık, ufacık.
Yemeyeceğim. İstemiyorum. İyi getir.
Nasıl ya? Tam bir tane ısır, bir tane böyle küçük ısır ya, ne olacak?
Ufacık işte. İstemiyorum, istemiyorum.
Çiçeğim tam bir tane böyle küçücük, hadi küçücük ısır.
Anlamıyor musun beni? Hı?
Tam küçücük ısır. Bak bakayım.
Seni görmek istemiyorum. Ne?
<laughs>
Ne var? Hı?
Tamam. Vallahi içimde kalır.
Senin anlama şeyin mi var?
İçimde kalır bak, yemin ediyorum içimde kalır.
Senin anlama problemleri mi yaşıyorsun?
Evet.
İdrak sorunu mu yaşıyorsun?
Evet, idrak sorunu yaşıyorum. <laughs> İdrak problemimi düzeltir misin? Yardımcı olur musun?
İdrak yolları enfeksiyonu mu oldun?
Evet. Bir tane ısır, tam bir tane ısır ya. Tam içimde kalır.
İstemiyorum diyorum sana. Ben bunu yemek istemiyorum şu an.
Ama içimde kalır.
Bunu nasıl anlatabilirim sana?
Anlamıyorum.
Ne yapayım anlaman için?
Anlayışsız bir adamım.
Ben seni tanımıyorum ayrıca, gider misin?
<laughs> Ben anlayışsız bir adamım.
Erkeklerle oturmuyorum.
Ben o bildiğin erkeklerden değilim ki.
Ben seni tanımıyorum.
Hı hı.
En son dün bir ilişkimden ayrıldım.
Hayır, bir şey soracağım. Öyle bir şey yok.
Var. Şu an ayrıyız. Benden ayrıldın.
Bu anlık bir tepki, anladın mı?
Anlık bir tepki diye bir şey yok. Biz ayrıldık dün. Sen ayrılıyorum senden dedin. Ben de tamam dedim. Ve ayrıldık.
Tam bir tane sır, tam bir tane sır yine ayrılacağız. Bir tane sır.
<laughs> Zaten ayrıyız.
Madem istiyorsun o kadar. Tamam olsun, tamam hadi.
Zaten ayrıyız.
Yıkayalım mı şey saçlarını, ister misin?
Yıkayalım. Nerede yıkayalım?
Burada yıkayabiliriz.
Orada mutfakta. Gel.
Bekle ama bir dur bir.
Hemen.
Hemen mi yıkayalım?
<laughs> Hemen.
Peki sen şeyini getirdin mi?
Neyi mi?
Eyeliner'ını.
Aa, getirmedim. Ben de getiririm ama. Ama şimdi evet çok yürümem gerekir ve ayakkabım çok rahatsız.
Yok, onu şekiller evinde yaparız. Ben seni işte kucağıma alırım, öyle götürürüm.
Taşırsın sırtında. Bugün söyledim aslında Süver'e. Bak uzun çek, şuralara kadar çek.
Süver de bana söyledi zaten.
Heh.
Uzun çektim bugün dedi ama.
Gene seni tatmin etmedi bu uzunluk. Şöyle bakınca da mı uzun olmuyor? <laughs> Seksi olmuyor mu böyle? <laughs>
Her zaman seksisin bir tanem. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vay be, tek başına yedim ha.
Yemedim. Ama tek başıma içeyim.
<laughs> İçeceğim.
Yok, yok vermiyorum.
Onu istiyorum.
Vermiyorum, bana ne?
Ya onu ver.
Bana ne, yok, hayır.
<laughs> Onu ver.
Kinder Pingui'ni tek başına yedirttin bana.
Hayır. <laughs> Ya kocaman şeyi tek başına mı içeceksin?
Bana ne?
Ver.
Evet.
Hayır, ben onu seviyorum. Onu ver hadi.
Bana ne?
Hadi. <laughs>
Kinder Pingui'ni tek başına yedirttin bana.
Ama onu içmek istiyorum hadi. Ya ama göz hakkı. <laughs> Pislik.
Oh. Çok güzel.
<laughs> Ya bana da. <laughs> Ver.
Bir şartla.
Ne?
Barışırsak.
<laughs> İçmem, ölürüm açlıktan, yine istemiyorum.
Tamam.
Barışım yok.
Tamam, tam barışmak yok, tamam.
İçmiyorum. İçmeyeceğim.
<laughs> Bu ne, bir sen istiyorum ben istemiyorum. Bu ne böyle?